İŞKUR'a gitmeden İŞKUR kayıt belgesi nasıl alınır? Bu sorunun cevabını arayacağız bu videoda. Akla gelmesi gereken ilk cevap aslında E-Devlet üzerinden olmalıdır. Eskileri hatırlayanlar mutlaka olacaktır. Sabıka kaydının bağış makbuzu karşılığında ücret ödeyerek saatlerce bekledikten sonra alındığı günleri. Artık E-Devlet üzerinden adliyeye gitmeden sabıka kaydı alınabiliyor. Haliyle İŞKUR kayıt belgesinin de bu platformda olması kimseyi şaşırtmamalıdır. Günümüzde işe başlarken hazırlamanız gereken evraklar arasında İŞKUR kayıt belgesini çoğu firma istiyor. Sosyal yardım başvurusu yapan kişilerden de kayıt belgesi istenmektedir. İşsizliğini belirtmek için. Özellikle bu belgeyi firmaların isteme nedeni S G K teşviklerinden faydalanma süresinin İŞKUR kaydı olunca altı ay daha uzun olmasındandır. Bazı teşviklerden faydalanabilmek için ilk şart İŞKUR'a kayıtlı işsiz birini işe almaktır. İşin özü, işe alacağı personelin İŞKUR kaydının olması firmaya katkı sağlayan bir durumdur. Gelelim İŞKUR kayıt belgesini İŞKUR'a gitmeden nasıl alabileceğimize. Türkiye nokta gov nokta tr üzerinden E-Devlet kapısına giriş yaptığınızda arama çubuğu kısmına İŞKUR kayıt belgesi yazdığınızda ilgili bölüm gelecek zaten. Buraya tıklıyorsunuz. Akabinde Türkiye İş Kurumu İŞKUR kayıt belgesi bölümü geliyor. Buradaki uyarı çok önemli. İŞKUR kaydınız aktifse direkt burada, e, İŞKUR kayıt belgesi yani bilgileriniz olan bölüm gelecek. Oradan yazdır seçeneğiyle yazdırabileceksiniz. Ancak buradaki, e, benim de şu an aynı sorun gözüküyor. Kaydımın aktif olmaması bu hizmetten yararlanamayacağım anlamına geliyor. Peki bu durumda ne yapacağız? Zaten burada bizi yönlendiriyor. Arama kayıt durumunuzu güncellemek yani özgeçmişi düzenlemek için tıklayın diyor. Burayı tıkladığınızda sizi e-şube İşkur nokta gov nokta tr'ye atacak zaten. Yani E-Devlet şifrenizle İşkur'a girmiş gibi olacaksınız. Burada zaten yönlendiriyor. Özgeçmiş bölümünde diyor iş arama statüsünden kaydınızı aktif alacaksınız. Daha sonra ekranı kapatıp tekrar giriş yaptığınızda hemen, e, orada gözükmeyebilir. Tekrar giriş yaptığınızda İŞKUR kayıt belgesi bölümü gelecek. Burada zaten bu belgede T C kimlik numaranız, isim soyisim, doğum tarihi, İŞKUR'a kayıt tarihi, kişisel durumunuz, meslekleriniz, kaç tane meslek eklediyseniz onlar gözükecek. Öğrenim durumu ve okul bölümü kısmı buraya gelmiş olacak. Birim denen yerde, e, bu belgeyi, daha doğrusu İŞKUR'a ne hangi İŞKUR'a kayıtlıysanız birim orası çıkacak. Burada yapmanız gereken tek şey yazdır seçeneğini kullanmanızdır. Ekran kaydı alarak da, e, daha sonra bunun çıktısını alıp yine firmaya teslim edebilirsiniz. İŞKUR'a gitmeden İŞKUR kayıt belgesinin nasıl alınacağını anlatmaya çalıştım. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.